Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli gönül dostları ve edebiyat severler. Yeni bir edebiyat sohbetiyle tekrar karşınızdayım. Bugünkü edebiyat sohbetimizin konusu Mevlana Celalettin Rumi olacaktır. Malumunuz bugün on yedi Aralık, yani Mevlana Celalettin Rumi'nin Darül Beka'ya irtihalinin yedi yüz kırk yedinci dönümü, yıl dönümü. Malumunuz Mevlana ölümü düğün gecesi olarak görmüş. Ölümü sevgililer sevgilisine kavuşma günü olarak görmüş bir zat. Onun için Mevlana'nın vefat etmiş olduğu on yedi Aralık'ta her yıl Vuslat Gecesi düzenlenir. Evet, hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Mevlana bin iki yüz yedi yılında günümüz Afganistan sınırları içerisinde bulunan ve o dönem bir Türk şehri olan, Türklüğün ve İslam'ın bir yönüyle kültürün merkezi olan Bel, Bel şehrinde dünyaya geldi. Babası devrin Sultanul Uleması olarak tanınan, bilinen Bahattin Çelebi'dir. İlk eğitimini babasından almıştır Mevlana Celalettin Rumi. Bulundukları topraklar Moğollar tarafından istila edilince ailecek göç etmek zorunda kalmışlardır. Uzun bir yolculuğa çıkar Mevlana babasıyla beraber. Bu uzun yolculuk, yolculukta Şam'a, Tebriz'e uğrar ve oradan Feridun Attar'la tanışır. Hatta Şam'da ve Tebriz'de Şems-i Tebrizi ile karşılaştığı ve görüştüğü söylenir. Nihayetinde Erzincan, Karaman ve Konya'ya gelip yerleşir. Konya'ya yerleştikten bir süre sonra arkadaşlar Şems-i Tebrizi ile Konya'da tekrar karşılaşır ve Şems-i Tebrizi ile karşılaştıktan sonra Mevlana'da değişik haller oluşur. Artık bir aşk şairidir Mevlana Şems-i Tebrizi'den sonra. Tabi Mevlana'nın aşkı bizim anladığımız bir aşk değil arkadaşlar. Mevlana'nın aşkı bir beşer aşkı değildir. İlahi aşktır. Evet, ilahi aşktır. Ve Mevlana'nın şiirinde ilahi aşk büyük yer tutar. Evet, tasavvufa bağlanan büyük mutasavvıf ve şairin amacı mutlak güzellik olan Allah'ı bulmak ve Allah'a ulaşmaktır.
Çünkü tasavvufun özünü ben gizli bir hazineydim, görünmek ve bilinmek istedim, kainatı yarattım kutsi hadisi oluşturur. Bu hadisin içeriğinde aşk vardır. Mevlana da Allah'a ulaşmak için aşk yolunu tercih eder. Gerçek aşka ulaşmak ancak nefse hakim olmakla olur. Sufi'nin, Mevlana'nın amacı nefsi yenmek ve fena fillaha ulaşmaktır. Çünkü fena fillaha ulaştığınız zaman gerçek sevgiliye ulaşacaksınız. Aşk Allah'ın zatına ait bir özelliktir. Allah'ın sırrı ve tecellinin remzi ancak aşkta gizlidir. İşte Mevlana'nın anlatmış olduğu mesnevilerinde, Divan-ı Kebir'inde ve diğer eserlerinde anlatmış olduğu aşk bu aşktır. İlahi aşk. Allah'a ancak aşk yolu ile ulaşacağına inanır Mevlana Celalettin Rumi. Ve onun o muhteşem eseri olan arkadaşlar Mesnevisinde bu aşkı anlatıyor. Bu aşkın basamaklarını anlatıyor. İlahi aşka ulaşıp onunla hemdem olmak, Allah'la fena fillaha ermeyi anlatıyor. Ve şöyle diyor Mevlana Mesnevisinde. Bişnev in ney çün hikayet mikünet, ez cüdahiya şikayet mikünet. Dinle, bu ney neler hikayet eder? Ayrılıktan nasıl şikayet eder? Mevlana Mesnevisinde neyi bir sembol olarak kullanır. Sembol olarak kullanır. Ney? Asıl vatandan koparılışın bir sembolüdür. Çünkü ney? Gerçek vatanından koparılmıştır ve gerçek vatanına duyduğu özlem ve iştiyakla acı acı ötmektedir, inlemektedir. Mevlana bu ney sembolü ile insanı ifade ediyor. İnsanın da gerçek vatanı, insanın da gerçek vatanı ruhlar alemidir. Ve insan ruhlar aleminde dünyaya gelmiş, dünyada seyri sülûğunu tamamlayacak ve dünyada seyri sülûğunu tamamlayan insan tekrar ruhlar alemine, asıl vatanına dönecektir. İşte o Mesnevi'de baş, Mesnevi'de başlarken Mevlana bu hakikati dile getiriyor. Tamamen eserlerini Farsça yazmıştır arkadaşlar. Az önce okumuş olduğum beyitte de anlaşıldığı üzere Bişnev in neyçün hikayet mikünet, ez cüdahiya şikayet mikünet. Ve devamında şöyle diyor. Sine hahem şerha şerha esfirak, ta biguyem şerh derde iştiyak. Ayrılıktan parça parça olmuş bir gönül isterim ki aşkı onu anlatabileyim. Evet, bir gönül istiyorum ben. Bir gönül istiyorum ki aşktan parça parça olmuş ve ben aşkı ancak o gönül anlatabilirim. Aşkı ancak o gönül anlayabilir. Evet sevgili arkadaşlar, Mevlana'nın anlatmış olduğu aşk bu aşktır.
Gerçek aşktır, ilahi aşktır. İşte Mevlana'nın o ölüm gecesini, yani ve ne zaman vefat etti Mevlana? on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç yılında vefat etti. İşte ölüm gününü düğün günü olarak görmesinin temel sebebi bu. Çünkü ruhlar aleminde yeryüzüne geldi insan, ruhlar aleminde yeryüzüne gelen insan ölerek tek, ö-, ö-, ölünce tekrar gerçek aleme dönecektir. Ruhlar aleminde dönecektir. Yani Allah'tan geldik, tekrar Allah'a döneceğiz sırrı vardır Mevlana'da. Onun şiirlerinde bu sır vardır, bu aşk vardır. Mevlana büyük bir şair, büyük bir mutasavvıf ve kültür insanıdır. Bakın, Mevlana'yı biz yanlış tanıyoruz. Mevlana'yı bize yanlış anlatılıyor. İşte Mevlana sadece sema ile ifade edilir. Mevlana sema demek değildir. O Mevleviliğin bir parçasıdır. Mevlana o kadar etkili bir insandır ki yüzyıllar boyunca bu coğrafyada Mevlana'nın etkisi devam etmektedir arkadaşlar. Mevlana'nın etkisiyle büyük şairler yetişmiştir. İşte bunlardan birisi Şeyh Galip ve yine Neşati Bey ve yine büyük hicviye üstadımız Nef'i. Bütün bunlar Mevlana ocağından yetişen büyük şairlerdir. Ve birçok Osmanlı padişahı da Mevlana'nın etkisinde kalmıştır. Mevlevidir. İşte Sultan Mehmet Reşat, İkinci Selim Mevlana'dan etkilenmiştir. Bakın günümüzde Mevlana hep yanlış ifade ediliyor. Ben on yıl Konya'da kaldım. Ve Kon- Konyalılar bile Mevlana'yı tam olarak algılamış, anlamış değiller. Size bir hatıramı ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bir misafirim gelmişti Konya'ya ve ben bu misafirime Konya'yı gezdiriyorum. Mevlana Müzesi'ni gezdiriyorum. Mevlana Müzesi'ne girdik. Muhteşem bir şey Mevlana Müzesi. Orada Mevlana'nın türbesi var, babasının türbesi var ve orada her tarafta tasavvufla alakalı, işte Mesnevi ile alakalı yazılar söz konusu. Gezdirdiğim misafirim bana heyecanla şunu soruyor. Semazenler nerede? Hatta semazenler de demiyor. Şu dönen kişiler nerede diye soruyor bana. Mevlana'yı sadece dönen, sema yapan bir kişilik olarak algılamış. Veya bu şekilde algılanıyor. Neden bu şekilde algılanıyor? Çünkü biz düğünlerimizde, düğünlerimizde bir semazen getirip kendi etrafında çevirtiyoruz. Veya sünnet düğünü, mevlid vesaire. Mevlana'ya en büyük hakaret budur arkadaşlar.
Mevlana düğünlerde, semazen düğünlerde dönen bir nesne değildir. Sema bir disiplindir ve sema bir zikirdir. Sema esnasında dönmek tüm mekan ve yönleriyle Allah'ı seyretmeyi temsil eder. Semada ayak vurmak, nefsin sınırsız ve doyumsuz isteklerini ayaklar altına alıp ezmek ve onunla mücadele edip nefsi mağlup etmeyi temsil eder. Yani benim başta ifade etmiş olduğum gerçek aşka ulaşmak için bir vesiledir sema. sema. Ve yine semada kollarını yana açmak en mükemmele yönelik bir acziyeti ifade eder. Kişinin acziyetini ifade ederek en mükemmele dönmesi, yönelmesidir. Yine semada sağ elin yukarı, sol elin ise aşağı doğru kollar açık bir hale gelmesi, sağ elle Allah'tan feyiz alıp ondan başkasına yüz çevirmek ve sol elle bu feyzin dağıtılması anlamına gelmektedir. Yani bir kompozisyondur arkadaşlar sema. Sema, sema bir zikirdir Mevlevilikte. Ve büyük şairler şöyle ifade ederler. Dönerken etekler yelpazelenir, dönerken gönülde aşk tazelenir. İşte semayı en iyi ifade eden cümle budur. Dönerken etekler yelpazelenir, dönerken gönülde aşk tazelenir. Tabi buradaki aşk az önce ifade etmiş olduğum ilahi aşktır arkadaşlar. Evet, dediğim gibi Mevlana günümüzde hep yanlış anlaşılmış birisi. Mevlana bütün şiirlerini Farsça yazdı. Çünkü yaşadığı dönem, yaşadığı dönemin edebiyat dili, kültür dili Farsçadır. Bütün şiirlerini Farsça yazmıştır. Onun o muhteşem eseri olan Mesnevi de Farsça yazılmış bir eserdir arkadaşlar. Altı ciltten oluşur. Günümüzde piyasada değişik kitaplar satılıyor. İşte Mevlana'dan hikayeler, Mesnevi'den bilmem neler neler neler. Arkadaşlar bakınız, Mesnevi'nin orijinali Farsçadır ve Mesnevi'nin günümüzdeki en orijinal nüshalarından bir tanesi şu an elimde bulunan eser arkadaşlar. Mesnevi Şerif. Yazar Mevlana. on altıncı yüzyılda Süleyman Naifi Osmanlı Türkçesine aktarmış ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da Mevlana Celaleddin'in torunu olan Amil Çelebi, Amil Çelebi sadeleştirmiştir. Dolayısıyla gerçek anlamda Mesnevi'yi okumak isteyenler bunu okusunlar arkadaşlar. Mesnevi altı ciltten oluşan eser. Tabi Mevlana ile alakalı yanlış bilgi sahibiyiz diye ifade ettim.
Bazen sosyal medyada karşılaşıyoruz. İşte bir söz yazmış, altına Mevlana'nın adını yazmış. E bu söz Mevlana'ya ait mi değil mi bilen yok. Bunlar yanlış şeyler arkadaşlar. Mevlana'yı gerçek anlamda anlamak istiyorsanız şu elimde bulunduğum, bulundurduğum kitaba vakıf olmanız lazım. Mevlana'yı tam anlamıyla öğrenmek istiyorsanız Farsça bilmeniz lazım arkadaşlar. Bakın Mevlana, Mevlana bir şiirinde şöyle söylüyor. Ve bu şiirle bu edebiyat sohbetini noktalayacağım arkadaşlar. Men bende-i Kur'anem, ta candarem, men hâkı rey Ahmed-i muhtarem, ger nak künet cüz inkes ev güftarem, bizarem ez o vüzan suhen bizarem. Şöyle diyor Mevlana Celaleddin Rumi. Yaşadığım müddetçe Kur'an'ın bendesiyim. Yaşadığım müddetçe Kur'an'ın kölesiyim. Men bende-i Kur'anem ta candarem. Ve devamında men hâkı rey Ahmed-i muhtarem. Ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin toprağının, yolunun toprağıyım. Ve devamında birisi benim sözümden bundan başka bir şey duyarsa, işitirse, yani Efendimizin yolundan başka bir söz işitirse, bizarem ez o vüzan suhen bizarem. Ondan ve o sözleri söyleyenlerden şikayetçiyim, bizarım, bizarım diyor. Bir başka edebiyat sohbetinde buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın ve edebiyatta kalın.